Yunus FC YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Hepinize çok mutlu bir cuma günü diliyorum. Haftanın sonu, güzel bir hafta sonu diliyorum akabininde. EA Sports dün akşam yepyeni kadro kurma görevleri çıkardı. Hep beraber onları tamamlayacağız bugün. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada birkaç tane kadro kurma görevi videomuz oldu. Evet, şimdiye kadar olan desteğiniz için yine çok teşekkürler. Bir önceki video aslında gerçekten beni çok mutlu eden bir video oldu. Gurbetçiler kadro kurma görevi videosu. Yorumlar bayağı hani pozitif ve olumlu ve yapıcı eleştiriler, aynı zamanda da tabii iyi dileklerle doluydu. Çok teşekkür ediyorum yorum yazan herkese, izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bu arada 1000 aboneye de çok yaklaştık. 920 abonedeyiz şu anda an itibariyle. Eğer siz de kanalı takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. 1000 abonede çok özel bir video yapacağım. Sizin de hoşunuza gideceğini umduğum bir video olacak. Başlıyoruz videoya. İki tane kadro kurma görevi var bugün. Biri Kuzey Amerika turu, diğeri Güney Amerika turu olmak üzere. Bu biraz daha basit. Daha önceden, ya hatta bir önceki videoda olduğu gibi bir tane basit, bir tane daha gelişmiş bir kadro kurma görevi olacak. Basitinden başlıyoruz. İkisi de aynı zamanda forma hediyeli olacak bunların. Bir tanesi bu. Bu formayı hediye edecekler bize. Evet, çıktık ama çıkmayalım. The People's Crest diyor, deplasman forması ve bir premium altın paketi. Aynı zamanda da tabii ki içindeki 4 tane kadro kurma görevinin paketlerini alacağız. Burada da aynı şekilde bir 50 binlik paket, yani nadir oyuncu paketi olacak. Başlıyoruz. Kolayından başlıyoruz. Dediğim gibi size aslında her videomda bahsediyorum. Yine yorumlarda soranlar oluyor. Twitter'dan hatta mesaj atan birkaç arkadaş oldu. Bronz paket metodu bayağı etkili. Yani şurada görüyorsunuz mesela 8-9 tane işe yaramaz bronz oyuncuyu ben bir gümüş oyuncu paketine değişiyorum ve sürekli yapıyoruz. Böyle sürekli kadro kurma görevleri oluyor. Bronz paket metodu nedir? 400'lük bronz paketlerden açıyorsunuz. Sizde olmayan oyuncuları kulübünüze gönderiyorsunuz. Sizde olan oyuncuları da satıyorsunuz veya bronz upgrade, yani bronz yükseltme kadro kurma göreviyle silver oyunculara, yani gümüş oyunculara çeviriyorsunuz. Böyle bir metot. Daha detaylı bahsedeceğim başka bir videoda. Daha faydalı ve kadro kurma görevlerinde çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir metot. Devam ediyoruz. Yani burada çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi iki tane Kanadalı oyuncu var. Şu anda markette dahi olsa onları çok fazla pahalıya alabileceğinizi düşünmüyorum. Gayet ucuzdan gördüğünüz gibi bidler var. Yani şu anda zaten biraz daha pahalı. Bunlar yatışacaktır. Sonradan da yapmanızı tavsiye ederim aynı zamanda. Bu kadro kurma görevlerini Meksika ile devam ediyoruz. Bunlar Kuzey Amerika görevleri bu arada. Değil mi? Evet tabii Meksika'da aslında Güney, Orta Amerika'ya doğru. Evet, bunlar burada da çok fazla şey yok. Bundesliga 2'den oyuncular kullandık. Yani 4 tane Meksikalı oyuncuyu defansa dizdik. Geri kalanını istediğiniz gibi dizebilirsiniz. 63 rating ve 90 kimyayı tutturduğunuz şekilde.
Premium gümüş oyuncu paketi bu arada 8500 bir paket ve gümüş oyuncular bildiğiniz gibi bayağı para edebiliyor. Fransa Ligi olsun, diğer ligler olsun. Burada bir tane Amerikalı oyuncuyu sanırım biz göndermişiz ama bakın böyle olur mu? Yok. Bakalım belki kulübümüzde vardır. ABD olarak geçiyordu sanırım. Evet. Bir sol bekimiz var. Yetiyor mu? Yetiyor valla. Gönderelim. Başka bir sol bek göndermiştik demek ki. Bu kadro kurma görevinde de iki tane. Evet, buradan da bir paket kazanıyoruz. Premium altın paketi, 7500'lük paket ve son olarak Orta Amerika oyuncularının bulunduğu bir kadro kurma görevi. Burada da Costa Rica'dan bir oyuncu, Honduras ve Panama'dan bir oyuncu. Yani ikisinden bir tanesini seçiyorsunuz. Tabii siz de istediğiniz kadar seçebilirsiniz ama bir tanesini koymanız yeterli oluyor. 6 tane oyuncu olacak aynı ligden maksimum. Gördüğünüz gibi ben sağa sola Kolombiya liginden veya işte İngiltere 4. liginden oyuncular serpiştirdim. Rahatlıkla bulabiliyoruz gereken kısıtlamaları. Bu kadro kurma görevlerini tamamladık. İlk 4 tane yalnızca oyuncu paketi veriyor. Ve Kuzey Amerika turu tamamlandı. Jumbo Premium altın paketi ve The People's Crest deplasman formasını alıyoruz 15.000'lik paketle birlikte. Paketleri birazdan açacağız. Bu arada forma fena değil. Hatta şimdilik kullanacağım formalardan bir tanesi olsun. Zaten seviyorum böyle yeni forma aldıkça kullanmayı. Onları bütün videolarda da zaten size de gösteriyorum fırsat buldukça. Evet. Güney Amerika turuyla devam ediyoruz. Bunlar biraz daha zor görevler ama o kadar da zor görevler değil ama ödülleri de bir o kadar güzel. Üst düzey altın oyuncu paketi yani 45, 35, ne etti? 80 etti. Bir 25 binlik var burada. 105 ve 25 daha. Ne etti? 130 binlik paket var. Gayet güzel para bekliyor bizi burada. Dediğim gibi şimdi kadro kurma görevlerini sürekli yaptığınızda sürekli kulübünüze oyuncu gönderiyorsunuz. Kulübünüzden de oyuncu gönderiyorsunuz ama ben faydalı olduğunu ve karlı olduğunu düşünüyorum ve şu ana kadar hiç hani zarar ettiğim bir kadro, yani tabii ki zarar ettiğim oldu çünkü oyuncu alıyoruz bazılarının karşılığında ama bunlar benim için gayet yararlı oluyor diyebilirim. Sürekli çünkü bir sirkülasyon halinde oyuncu gönderip alıyoruz ve oyuncuları iyileştiriyoruz. Paketlerden de iyi bir şey çıkarsa tabii ki ne ala. Evet, bunu göstereceğim tek tek hangi oyuncuları kullandığımı. Zaten büyük bir çoğunluğu ilk sahibi biziz oyuncuların. O yüzden tabii ki burada loyalty yani sadakat her videoda bahsettiğim gibi önemli bir faktör. 95 kimya istiyor çünkü. Ve 80 rating. Devam ediyoruz. Evet, yani bence 45 binlik bir takım tabii ki değil bu. 45 bin vermeden bir 45 binlik paket açmış oluyorsunuz. Gayet karlı. Şimdi Brezilya birazcık daha uyuz bir takım tabiri caizse. 95 kimya 81 takım ratingi istiyor. Birkaç tanesini aldık oyuncuların.
Burada dikkat etmeniz gereken nokta 10 tane lig olması gerekiyor. Minimum 10 tane lig. Yani full Brezilyalı bir takımda yapabilirsiniz ama bazı liglerdeki Brezilyalılar da yükselmiş vaziyette. Mesela Belçika Ligi'nde bir tane Brezilyalı vardı, yükselmiş. Talisca muhtemelen, ben Talisca'yı kullanacağım. Talisca'da Türkiye Ligi olması sebebi yok. Yükselmemiş. Bazı oyuncular evet dediğim gibi Marquinhos gibi, Julio Cesar gibi yükselmiş vaziyette. Kaka'da daha önceden çıkmıştı. Biz onu kullanıyoruz burada. Bir de ratingi yükseltmesi açısından Mandzukic 35 binlik bir paket veriyor bunun da ödülü olarak. Evet, EA serverları bize izin verirse mega paketimizi alıyoruz. 1000 jetonla birlikte Kolombiya'ya geçiyoruz. Bunlar da ayda. Evet doğru, ben bunu zaten almıştım. Biliyordum onu iki defa kullandığımı. Bronz paketin şeylerini, meyvelerini görüyorsunuz bu arada. Evet, hangi oyuncuydu o? Gonzalo Castro'ydu. Evet. Son iki kadro kurma görevimiz. Ondan sonra doyasıya paketleri açacağız. 10 tane paketimiz olacak açmak için. Gördüğünüz gibi bu da biraz puzzle. Yani biraz daha zor bir, yani zor değil tabii ki. Biraz düşünmeye sevk ediyor insanı. Tabii ki siz istediğiniz şekliyle yapabilirsiniz kadro kurma görevleri. Benimkine bağlı kalmak zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. Benim kurduğum şekli bu. 3 tane Kolombiya oyuncusu gerekiyor. Onları sol tarafa dizdik. Burada stoper, sol orta saha ve sol kanat mevkilerine dizdik. Onun dışında bir ligden en fazla 4 oyuncu, bir uyruktan da en fazla 3 oyuncu olması gerekiyor. 79 rating, 95 kimya olması gerekiyor. Bunları bu şekilde tamamladık. Hepsini yerine getirdik bu kısıtlamaların. Yavaş yavaş coinlerimiz de artıyor. Uruguay tahmin edeceğiniz üzere Muslera'yı kullanmadım. Muslera duruyor burada. Onun yerine Arjantin Ligi'nden 2 tane, bir de İngiltere Ligi'nden bir tane Uruguaylı kullandım. Yine çeşitli kısıtlar var. Onları yerine getirdik. Gördüğünüz gibi bu takım tabii ki loyalty olmak koşuluyla işe yarayan bir takım. Şöyle tekrar göstereceğim tek tek. Koke, Gabi, Thiago, bunları ratingi artırması açısından koyduk takıma. Muslera'yı kullanmıyoruz. Bu takımı gönderiyoruz ve kadro kurma görevlerini bugünlük tamamlamış oluyoruz.
Premium altın oyuncu paketi, 2000 jeton. Güney Amerika turu tamamlandı. Bütün Amerika kıtasını gezmiş olduk böylelikle. Nadir oyuncu paketi, yani 50 binlik bir paket veriyor ve bunu istediğiniz zaman tamamlayabilirsiniz. Benim size tavsiyem bunları zamana yaymanız ve oyuncular birazcık daha yatıştığı zaman fiyatları o zaman almanız. Aceleniz yok ne de olsa. Veya hani Team of the Week iyi olur, Team of the Season gelmiş olur. O zaman açabilirsiniz paketlerinizi de. Bu Palacios. Allah Allah, ne demek acaba? Bordo formasının yerine koyuyorum ben de onu. Bugün iki tane yeni formamız oldu da aynı zamanda bunları da koleksiyon olarak kullanıyoruz. Şimdi paketlere geçiyoruz yavaş yavaş. Evet, 10 tane paketimiz var. Ya bugün hakikaten normalde böyle bir şeyim olmaz ama hevesliyim ve umutluyum. Umarım güzel bir şeyler çıkacak. Belki Cuma günü siz bu videoyu izlerken yeni Man of the Match kartları, maçın adamı kartları çıkmış olabilir. Hafta içinde oynanan, özellikle dünkü oynanan maçtan sonra Paris Saint-Germain Barcelona maçından sonra Man of the Match kartlarının gelmesine kesin gözüyle bakıyorum. Aynı zamanda da Player of the Month, yani ayın oyuncusu, Premier Lig ayın oyuncusu da gelecek. Bakalım Lukaku mu olacak, Kane mi olacak, hangi oyuncu olacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz yalnızca oyuncu paketiyle. Bu altın, gümüş, bronz üçünden de var. Bize çok fazla bir şey çıkmadı buradan. Weidenfeller. Bir tane Kanadalı var. Belki para ediyor olabilir. Oo. Yaşasın. Bronz oyuncular. İşte bronz paket taktiği bu yüzden iyi. Siz bu bronz oyuncuyu belki hiç bir şeyi olmadan, bir değeri olmadan kulübünüze gönderecektiniz ama zamanı geldiğinde böyle satabiliyorsunuz 2000 coin'e. Ben bu oyuncuların geri kalanını da gönderiyorum bu arada. Cagliari aslında bu da para ediyor olabilir şu anda. Higuain kadro kurma görevinden dolayı. Oh, bu da para ediyor. En azından 1900'e ben bunu gönderirim. Geri kalanını sonradan satmak üzere kulübe göndereceğim. Eğer tabii ki her videoda bahsediyorum, kadro kurma görevini yapmak istemiyorsanız oyuncularınızı satın. İlk günden satın. Güzel paralara satabilirsiniz oyuncularınızı. Gördüğünüz gibi bronzlar, Kanadalılar gidiyor paralara. Premium altı paketi 7500'lük. Serverlar bu arada rezalet. Yani <laughs> anlatamam yani. Bugün herhalde çeşitli promosyonlar dolayısıyla serverlar birazcık ayvayı yemiş vaziyette. Kastan Brezilyalı. Brezilyalı bir şeyler ediyor. Onu göndereceğim. Geri kalanını kulübe göndereceğim. Gümüşleri de açalım bu arada. Gümüşlerden de güzel şeyler çıkabilir.
Mesela bu arkadaş para ediyor. Dukure. Beklediğim kadar gitmiyor ama en azından 1500 diyelim ona da. Japon Ligi kadro kurma görevleri geldi bu arada. Yaptınız mı onları? Yorum kısmında bana da belirtin. Ben henüz yapmadım. Şu anda yeterince oyuncu var mı kulübümde bilmiyorum. Onları belki hafta sonu tamamlayacağım. Bu arkadaş para ediyor olabilir biraz. Geri kalanını hızlı satabiliriz. Son 7 paketimiz. 3 tane paketi açtık henüz. Henüz kayda değer bir şey yok. Premium altın oyuncu paketi gümüş. Bundan da çok fazla bir şey bakalım bekliyor muyuz? Evet. Buradan bile yani en azından bakın 7-8 binlik oyuncu var burada. Bunları ben sonradan satacağım. Gerekli olduğum zaman kadro kurma görevlerinde gerekli olduğu zaman bu oyuncular da aynı zamanda güzel paralara gidecekler. O yüzden EA Sports bu sene hakikaten iyi bir iş yaptı. Yani oyuncuların tamamının yılın bir kısmında ya da diğer kısmında bir değeri oluyor. Yani hiç daha önceki FIFA'larda hiç alakadar olmayacağınız oyuncular bu FIFA'da para ediyorlar. Oo, güzel bir yıldız çıktı bu arada. Santrfor Everton'lı Lukaku. Acaba Lukaku mu? Ayın oyuncusu acaba Lukaku mu olacak? 84 Lukaku. Bu sene bayağı inform aldı. 3-4 tane informu var. 88'lik bir kartı var hatta. Upgrade almadı ama güzel bir kart. Ben kullandım da aynı zamanda bu kartı. Oynadığım Division maçlarında vesaire kullandım. Bunları satacağım. Geri kalanı kulübe gidebilir. 84 Lukaku iyi bir oyuncu. Evet. 25 binlik premium altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz. Bakalım, iyi bir paket bekliyoruz. Burada bir şey yok. Fransız stoper Mathieu. Barcelona dün kazandı. 6-1 kazandı. İnanılmaz bir maç olmuş. Ben sonradan izledim. Palermo'lu. Aa, Palermo'lu tabii ki artık. <laughs> Neydi? Cavani kadro kurma görevi olmadığı için para etmiyor ne yazık ki. Yanlış zamanda iyi oyuncuları çıkarmaya devam ediyoruz. Bunları nasıl yapalım? Chiacchierini para ediyor olabilir şimdilik. Geri kalanından çok umutlu değilim. O yüzden hızlı satacağım bunları. 3 tane yer kaldı transfer listemizde. O biraz sıkıntı oldu ama birazdan boşaltabiliriz onları da, sıkıntı yok. Nadir oyuncu paketi en son açacağız. Nadir altın paketi 25 binlik. Bir Man of the Match çıkmıştı bir önceki videomuzda bu paketten. Bu sefer bir şey çıkmadı.
Chelsea'li stoper Zuma. Bakalım. O da para hediye olabilir yarın kadro kurma görevlerinden neyin geleceğine göre. Ve evet, Hernandez. Uruguaylı. Allah Allah, 850'ye gidiyor. Çok <laughs> enteresan. Uruguaylı defans oyuncuları çünkü 4000'e falan gidiyor böyle. Şu anda bu arkadaşın 800'e gidiyor olması beni bayağı derinden yaraladı yani. Zuma'yı transfer listesine göndereceğiz. İzin verirse oyun. Ben şu transfer listemi boşaltayım, ondan sonra devam edelim. Çünkü bir taneyle olmayacak bu iş. Evet. Doucouré. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bronz paketi açtığım için bayağı bir şey çıktı ve bunlar kendilerini hem paket kendini amorti ediyor hem de aynı zamanda da bana para bırakıyor az çok. Gördüğünüz gibi yani 1400'e giden bronzlar var aralarda. Bu arkadaş mesela 45'lik ama o kadar düşük reytingli ki mesela prolar benchlerine koymak için, yani 45'lik adamı kadrolarına koyup ratingi düşürmek ve daha zayıf rakiplerle karşılaşmak için o 45'lik adamı alıyorlar. Çok değişik bir şey yani. Devam ediyoruz. Son 3 paketimiz mega paketle devam ediyoruz. Çok gevezelik ettik. Ve bir walkout geldi. Geldi mi? Haydi. Oo, hadi. Hadi. Hangi bayrak? İspanya. Iniesta mı? Sol bek. Jordi Alba iyidir. Jordi Alba yeni formamızla. Güzel. Belki daha iyi bir walkout olabilirdi ama Suarez'i de o kadroda kullanacağım. Güzel oldu bu. Evet. Belki en kötü walkoutlardan bir tanesi ama yine de hiçbir şekilde hayır demeyeceğimiz bir oyuncu. Evet, güzel. Yüzleri güldürdü. 93 hız, 75 fizik. Ne kadara gittiğine de bakalım. 40, yok artık. 43 bin mi? 38 bin. Yok artık. <laughs> Jordi Alba bayağı iyi gidiyormuş. Güzel. Ben o kadar beklemiyordum. Ben en azından 15-20 bin falandır diye tahmin ediyordum ama hoşumuza gitti. Evet. Son iki paket. Bir tane 50 binlik paket de var aynı zamanda. Bundan öncekinde çok iyi değildi ama 45 bin, 50 bin. Yani bunların ikisinin toplam değeri 95 bin. Açıyoruz. 45 bin. Haydi. Walkout yok. Bu 45 binler niye hiç yaramıyor bize? Çok değişik. Sommer 83, 84'tü, downgrade olmuş 83'e. 45 binlik paketler hiç yaramıyor bize. Üst düzey o altın oyuncu paketleri. Belki bu arkadaş biraz para ediyor olabilir. Yok. Eto çıktı bu arada.
San Jose. Yok. Valencia'yı göndereceğim. Everton'ın olduğu için. Geri kalanını hızlı satabiliriz. Nadir oyuncu paketi. 50 binlik paket. En büyük ödülüydü bugünkü kadro kurma görevlerinin. Eğer videoya faydalı olduysa bu arada beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Açıyoruz son paketimize. Nadir oyuncu paketi. Walkout yok. Hiçbir şey yok. Yine inanılmaz şanslıyız bugün. Rui Patricio 83. Olsun, walkout'umuzu biz çıkardık bir önceki paketten. Yine de büyük hayal kırıklığı son pakette. Walkout var. Rafinha var. Fernandao var. Belhanda var. Evet. Çok iyi değil. Yani iyi para eden oyuncular kesinlikle yok zaten. <laughs> Walkout 1800'e gidiyor. Muhteşem. Evet, iyi bir oyuncu aslında ama. Bugünlük bu kadar diyoruz yine de kadro kurma görevlerinden ve Yunus FC'den bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Çok iyi bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.